Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallah hine tumsuna ve hine tusbihun. Ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyen ve hine tuzhirun. Evet ey birader, benden namazın şu muayyen beş vakte hikmet tahsisini soruyorsun. Pek çok hikmetlerini yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarrufu ilahin aynası ve tasarruf içinde insanat külli ilahi birer birer makesi olduğunda Kadir Zülcelal o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hassiz nimetlerinin iki vakit ortasına toplamış yüküne karşı şükür ham demek o namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için beş nükte nefsimle beraber dinlemek lazım. Birinci nükte. Evet, namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Hem kemaline karşı lafzını ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve beden elhamdülillah şükür etmektir. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır namazın bütün hareket ve zikirlerinde bu şey etrafında bulunuyorlar. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu mübarek kelimeleri 33 defa tekrar ederek ve namazın manası şu mücmel hulasalarla tekit edilmiş olur. İkinci nükte ise ibadetin manası şudur ki dergâh-ı ilahide kendi kusurunu ve ac ve fakrını görüp ve kemal-i rububiyeti ve kudreti semedaniyenin ve rahmeti ilahinin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatından nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister, rububiyetin kutsiyeti paklığı dahi ister ki kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisinden pak ve müberra ve ehli dalaletin efkar-ı batılasından münezzeh ve mualla ve kainat bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile ve Subhanallah ile ilan etsin. Hem de rububiyetin kudret-i kemali dahi ister ki ab kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudret-i semedaniyenin eserlerinin azametine karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzure rükûa girip ona iltica ve tevekkül etsin.
Hem de rububiyetin nihayetsiz hazine rahmeti deser ki ab kendi ihtiyaçlarını ve bütün mahlukat fakir ve ihtiyaçlarını sual ve dua lisanıyla ister ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile yani elhamdülillah ile ilan etsin. Demek namazın fiil ve kavilleri bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için taraf ile ilan vaz edilmişler. Üçüncü nükte ise nasıl ki insan şu alemi kebirin bir misal musagharıdır. Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsal-i münevveridir. Namazı bütün ibadetlerin nevlerini şamil bir firiste-i nuraniyedir ve bütün esnaf-ı mahlukat elvan ibadetlerine işaret eden kutsi bir harita hükmündedir. Evet, dördüncü nükte ise nasıl ki haftalık bir saatin saniye ve dakika ve saat ve günlerin semirleri birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmünü alırlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın bir saat-ı kübrası olan şu alem-i dünyanın saniyesi hükmünde olan gece ve gündüz devranı ve dakikalar sayan ve seneler ve saatleri sayan tabakatı ömrü insan ve günleri sayan edvar-ı ömrü alem birbirine bakarlar. Birbirinin emisalidirler ve birbir hükmündedirler ve birbirini hatırlatırlar. Mesela evet, fecir zamanı yani sabah vakti tuluğa kadar evvel bahar zamanında hem insanın rahmaları düştüğü avan hem semavat ve arzın 6 gün hakikatinden yani yaratılışından birinci güne benziyor ve hatırlatıyor onlardaki ilahi işleri yine bizlere gösteriyor. Zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki hilkat insan devrine benzer ve işaret eder onlardaki yine rahmet tecellilerini ve nimet feyizlerini bizlere hatırlatıyor. Asır zamanı ise yani ikindi vakti güz mevsimine hem ihtiyarlık vaktine hem ahir zaman peygamberinin aleyhissalatü vesselam saadet asrına benziyor ve onlardaki ilahi şeyleri, işleri ve rahmani nimetleri yine bizlere ihtar ediyor. Evet, bari zaman ise güz mevsiminin ahirinde pek çok mahlukatın ölmesini, batmasını, bitmesini, grubunu, hem insanın vefatını, hem dünyanın kıyamet iptasını, harabiyetini ihtar ile hatırlatmakla tecelliyeti celali ve ifam ile ve beşeri yani bizleri gaflet uykusundan uyandırıyor ve ikaz ediyor. İşe vakti ise, yatsı vakti ise alemi zulmet nahar alem bütün eserlerini siyah kefen ile setretmesini, yan örtmesini ve hem kışın beyaz kefeniyle ölmüş yerin yüzünü örtmesini Hem vefat etmiş insanın bakiyatları dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmesini, hem bu dar imtihan olan bütün bütün kapanmasını hatırlatmakla Gahhar-ı Zülcelal'in celalli tasarrufatını yine bizlere gösteriyor. Gece vakti ise hem kışı hem kabri hem berzah alemize göstermekle, ruhu beşer ifham etmekle, bildirmekle ruhu beşer Rahman'ın rahmetinin ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatıyor. Ve gece teheccüd ise ve kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir iş olduğunu bildiriyor, ikaz ediyor. Ve bütün bu inkılaplar içinde Cenab-ı Hakiki'nin nihayetsiz nimetlerini hatırlatmakla ne derece kendisinin hamd ve senaya müstahak olduğunu, layık olduğunu ilan ediyor. İkinci sabah ise sabah haşin, haşin sabahını ihtar, evet şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar makul ve lazım ve katı ise haşin sabahı da ve berzahın baharı da o katiyettedir. Demek bu beş vaktin her biri bir mühim inkılap başında olduğu ve büyük inkılap ihtar ettiği gibi, hatırlattığı gibi Kudret-i Semedaniye'nin tasarrufat azime yevmiyesinin işaretiyle hem senevi, hem asri, hem dehri kudretin mucizelerini ve rahmetin hediyelerini hatırlatıyor. Demek asıl vasfı fıtrat ve esas ubudiyet ve katı borçuna farz namaz şu vakitlerde layıktır, enseptir, münasiptir, uygundur. Evet, beşinci nükte ise insan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu tesir ve müteellim eder. Hem gayet acizdir, halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir, halbuki ihtiyaçları pek ziyadedir. Hem temel iktidarsız, halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiş, halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı mütemadiyen onu incitiyor, onu rencide ediyor. Hem akıl ise o yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor, halbuki eli kısa, ömrü kısa, ihtarı kısa ve sabrı kısadır. İşte bu vaziyette bir ruh, bir insan fecir zamanında bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile namaz ile müracaat edip arzu hal etmek ve tevfik-i medet ve ondan ve yardım istemek ne kadar elzem peşindeki gündüz aleminde ve başına gelecek, beline yüklenecek işler vazifeleri tahammül için ve taşımak için ne kadar lüzumlu bir isnat noktası olduğu betaten anlaşılıyor. Ve zuhur zamanındaki, öğle zamanındaki, öğle vaktindeki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işin avani tekemmül ve meşagili meşgallerin tazyikinden ve baskısından muvakkat bir isra zamanı fani dünyanın bekasız ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti.
ve ilahi nimetlerin tezahür ettiği bir vakittir. Zuhur vakti yani öğle. Evet, ruhu beşer o tazikten kurtulup o manasız ve bekasız şeylerden çıkıp kayyum baki olan bir hakikinin dergahına gidip el bağlayarak yekûn nimetler şükür hamd edip istihane etmek, yardım istemek, evet onun celal ve azametine karşı rükû acını ishar etmek ve kemali bir zevaline ve cemali bir misaline karşı secde edip hayret ve muhabbet ve mahfiyetini ilan etmek demek olan zuhur namazını kılmak ne kadar güzel, ne kadar hoş ve ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan asla insan olamaz. Asır vaktindeki, ikindi vaktindeki o vakit hem güz mevsim hazinanesini ve ihtiyarlık mahzun haletini ve ahir zaman elimane mevsimini bize hatırlatır ve gösteriyor. Hem 20 işlerin neticelenmesi zamanı, hem o günde mazhar o sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi ilahi nimetlerin bir yükünü azim teşkil ettiği vakti, hem o koca güneşin ufura meyl etmesi işaretiyle gösteriyor ki insan bir misafir memur ve her şey geçici bir kır olduğunu yine bizlere gösteriyor. Şimdi ebediyeti ismi ve ebed için halk kullanan ve yaratılan ve insana karşı perestiş eden ve firaktan müteellim olan ruhu insan kalkıp abdest alıp şu asır vaktinde iki namazını kılmak için Hadim-i Baki ve Kayyum-i Sermedi'nin dergâh semedaniyesine arzu müracaat ederek zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına iltica edip ve hesapsız nimetlerine karşı şükür hamd ederek ve izzet-i rububiyetine karşı zelil rükûa gidip ve sermediyet uluhiyetine karşı mahfiyetkâna secde ederek hakiki bir teselli kalp, bir rahat huzur bulup huzur-u kibriyasında kemer beste-i ubudiyet olmak demek asır namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borç fıtratı eda etmek hatta gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu anlamayan insan asla insan olamaz. Mağrip vakti ki, akşam vakti ki o zaman o vakit hem kışın başlamasından yaz ve güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının hazin vedası, veda etmesi içinde, grup etmesinin zamanını andırıyor. Hem insanın vefatı ve bütün sevdiklerinden bir elimane firak içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatıyor. Hem dünyanın zelzelesi kerat içinde vefatı bütün sekenesi, başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihanla sündürmesi zamanını andırıyor ve hatırlatıyor. Ve zevalde grup edip mahbublara perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir vakittir. Hangi vakit? Mağrip yani akşam vakti.
İşte akşam namazı için böyle bir vakitte fıtratın bir baki cemale ve ayne müşek olan beşer ruhu yani insan, şu azim işleri yapan ve bu cisim alemleri çeviren ve tebdil eden gadimilemize baki la yezelin azamet arşına yüzünü çevirip faniler üstünde Allahu Ekber deyip onlardan ellerini çekip hizmet-i Mevla için el bağlayıp daim baki huzuruna kıyam edip elhamdülillah demekle kusursuz kemaline, misilsiz cemaline, niyetsiz rahmetine karşı hamdü sena edip İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn demekle. Muinsiz rububiyetine, şeriksiz uluhiyetine, vezirsiz saltanatına karşı arz-ı ubudiyet ve istihane etmek, hem nihilsiz kibriyasına, hadsiz kudretine ve acizsiz izzetine karşı rükûa gidip, bütün kainatla beraber zaaf ve vacizini, fakir ve zilletini ishar etmekle, Sübhane Rabbiyel Azim deyip, Rabbi Azim tesbih edip, hem zevalsiz cemali zatına, tegayyür sıfatı kudsiyesine ve tebeddüsü kemali sermediyetine karşı secde edip, hayret ve mahviyet içinde terk-i masuve ile muhabbet ve ubudiyetini ilan edip, hem bütün fanlara bedel bir cemil baki ve bir rahmi semedi bulup, Sübhane Rabbil A'la demekle zevaldan münezzeh, kusurdan müberra âlâ Rabbini takdis etmek, tenzih etmek. Sonra teşehhüd edip oturup bütün mahlukatın mübarek tahiyyelerini ve tayyip salvelerini kendi hesabına o cemil-i lemmize ve celil la yezele hediye edip Resul-i Ekrem'ine biat etmekle ve selam etmekle biatını tecdid ve emirlerine itaatini ısrar edip ve imanı tecdid ile tenvir etmek için şu kasr-ı kainatın hakim ale intizamını müşahede edip saltanat-ı Saniye Zülcelal'in vahdaniyetine şahitlik etmek. Hem saltanat-ı rububiyetin dellalı ve mübelli marziyatı ve kitab-ı kainatın tercüman ayeti olan Muhammed Arabi Aleyhisselam'ın risaletine işaret etmek demek olan mağrib namazını kılmak ne kadar latif nazik bir vazife, ne kadar aziz ve leziz bir hizmet ve ne kadar âli ve güzel bir ubudiyet, ne kadar ciddi bir hakikat ve fani misafirhanede bakiyane bir sohbet ve daimane bir saadet olduğunu anlamayan adam adam olamaz. İşa vakti ki yatsı vakti ki vakit o zaman gündüzün ufukta kalan bakiye eser dahi gayb olup gece alemi kainatı kaplar. Mukalibül leyli ve nehar olan o Kadir Zülcelal'in o beyaz sayfayı bu siyah sayfayı çevirmesindeki tasarrufat-ı Rabbaniyesiyle yazın müzeyyen yeşil sayfasını kışın bari beyaz sayfasına çevirmesindeki Müsahhır-ı Şems ve Kamer hakimi Zülkemal'in ilahi icraatını yine bizlere hatırlatıyor.
Emrü zaman el kuburun bakiye asarı da dünyadan kesilmesi, bütün bütün başka aleme geçmesindeki hal kıymet ve hayatın şunatı ilahiyesine andırır. Hem de fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup azim sekeratıyla vefat edip geniş ve baki ve azametli alem ve ahiret inkişafında halka arz ve semavatın tasarrufatı celaliyesini ve tecelliyeti cemaliyesini yine bizlere gösteriyor. Hem şu kainatı malik ve mutasarrıf hakikisi, mabut ve hakiki mahbubu o zat olur ki gece ve gündüzü, kış ve yaz ve dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle, kolaylıkla çevirir, yazar bunlara değiştirir, bütün bunlara hükmederek kendisinin bir kadiri mutlak olduğunu gösteren azametli işlerdir. İşte insan niyetsiz aciz, zayıf, niyetsiz fakir, muhtaç, hem niyetsiz bir istikbal zulmatına, karanlığına dalmakta hem niyetsiz hadiseler içinde çalkamakta olan ruhu beşer insan, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahim vari. La uhibbul afilin deyip mabudu lem yezel ve mahbub la yezelin dergahına namaz ile iltici ve şuani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde ve gelecekte bir baki sermediyle münacat edip bir parça bir baki sohbet, birkaç dakika bir ömür baki içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden yerden merhem sürecek olan Rahman Rahim'in iltifat rahmeti ve nur hidayetini görüp istemek. Hem muvakkat onun teme gizlenen dünya o dahi unutup dertlerin kalbin ağlamasıyla rahmetin dergahına tökmek hem ne olur ne olmaz uykuya, ölüme benzeyen uykuya girmeden evvel son vasiyetini yapıp yevmiye defter amalını hüsnü hatimine bağlamak için salata kıyam etmek, namaz için ayakta durmak. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbub baki ve bütün dilencilik ettikleri acizlere bedel bir Kadir-i Kerim'in ve bütün titrediği muzurların şerrinden kurtulmak için Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkmak. Yani Fatiha ile başlamak, yani bir şey yaramayan ve yerinde olmayan nakıs fakir mahlukları medih ve minnetlerliğe bedel bir kamili mutlak ve gani, müteberrik ve kerim olan Rabbul Alemini methü sena etmek. Hem İyyâke na'budu hitabına terakki etme, yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ve ezel ve ebed sultanı olan Malik Yevmiddin'e intisabıyla şu kainatta nazar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifeler makamına girmekle İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn demek ve bütün mahlukatın namına kainatın cemaat-i kübrası ve cemiyet uzmasındaki ibadet ve istianeleri ona takdim etmek. Hem isna sırat-ı müstakim demek de istikbal karanlığı içinde ebedi saadete de giden ve nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek. Hemşire yatmış nebatat ve hayvanlar gibi gizlenmiş güneşler, huşlar, yıldızlar bir nefer misüllü. Emreden Musa. Ve bu müsihane alemde bir Allah'ın ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in Kibriyasını düşün, Allahu Ekber deyip rükûa varmak, eğilmek, hem bütün mahlukatın secde küresini düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırdaki envai mevcudat, hatta arş, hatta dünya, birer muntazam ordu, hatta birer mutenefer gibi vazife-i ubudiyet dünyeviyesinde emr-i kün feyekun'la terhis edildiği vakit, yani gayb alemine gönderildiği vakit. Nihayet intizam ile zevalda grup secdesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri, hem emr-i kün feyekun'dan gelen bir sihha ve ikaz yine baharda kısmen aynen, kısmen misal haşr kıyam edip, kemer besti ubudiyet o hizmet oldukları gibi şu küçük insan onlara iktidaen o Rahim Zülkemal'in, o Rahman-ı Zülcemal'in bargâh huzurunda hayret alut bir muhabbet, beka alut bir mahviyet ve izzet alut bir tezellül içerisinde Allahu Ekber deyip sucuda gitmek, yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işe namazını, yatsı namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar âli ve ne kadar yüksek ve ne kadar aziz ve leziz ve ne kadar makul münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet ve bir ciddi hakikat olduğunu elbette anlamış oldum. Demek ki şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaretleri ve icra-i cismai Rabbani'nin alametler, emareleri ve nemat-ı külli ilahinin alametleri olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li ibadike liyuallimu keyfiyeti ma'rifetik ve ubudiyeti ilek ve ma'arifen li kunz esmaik ve tercümanen li ayeti kitabı kainatik ve mir'aten bi ubudiyeti li cemali rububiyetik ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Verhamna verhamna bi rahmetike ya erhamer rahimin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha.